Roblox'ta bir oyun oynayacağız. Hala seçmedik. Hadi gidelim. Arkadaşlar 5 gündür video çekmiyorum. Çünkü babam İstanbul'a gitti. O yüzden şimdi güzel bir oyuna gireceğiz. Vallahi şeye girelim o zaman. Benim girdiğimi sen gir.
Tamam. Şöyle.
<coughs> Biz girdik. Lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın lütfen.
Arkadaşlar abone ve like atmayı unutmayın.
Evet, Barlas'ın biraz sesi kısık, çok ses vermiyor. Arkadaşlar girdim. Yüksek diyor. Arkadaşlar biz kolayı seçeceğiz. Çünkü zor yapamıyoruz. Zor videosu da çekeceğim. O da yarın sabah da gelir. Hadi bismillah.
Ben geliyorum arkadaşlar.
Hadi gelin Barlas bekliyorum. Şurası.
Oyun açılıyor abi. Abi bak böyle şey.
Arkadaşlar yüklenecek Barlas'ın ki. Biz de şurada bir biraz gezelim. Bak, osuruyor arkadaşlar. <coughs> Ne haber? Arkadaşlar Barlas da geliyor. Şimdi onu beklemeden çıkacağım. Dermişim. Kolayı seçtim arkadaşlar.
Lan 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 lan.
Hadi gel Barlas. Arkadaşlar açtık burayı da. Ne diyor? Kutsal korumayı. Buraya yazın.
Hop hop hop.
Hop atlayalım. Hop atlayalım. Hop atlayalım. Evet arkadaşlar. Hua.
Abi ben oraya geçtim.
Aa, düşüyorum. Aa, çıkamıyorum. Basıyoruz arkadaşlar. Bir. İki. Allah arkadaşlar düştüm ya.
Abi ben geçtim orası.
1.
Abi ben orası tekte geçtim.
2, 3, 4, 5. Hadi gidelim arkadaşlar.
Abi ben sana söyleyeyim tekte geçtim.
Barlas bizi beklemiş. Geliyor. Hayır. Arkadaşlar ona basmam gerekiyor. Bastım tamam. Koşun koşun. Tuşa bastık. Koşuyoruz arkadaşlar. Dede gelmez ki. Allah. Hayır. Hayır.
Olamaz. Koş Barlas yakalandı arkadaşlar. Koş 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 hadi koş hadi koş hadi. Hadi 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 hadi. Yine düştü. Oradan nasıl atlıyorsun? Arkadaşlar bir türlü geçemedim. Şunu. Aa, yine olmadı ya. Aa, aa, arkamdaymış. Allah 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 Allah. Ay ay ay. Arkadaşlar arkadaşlar arkadaşlar. Kaç kaç kaç. Vara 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 vara. Vara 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 vara.
Ben geçtim.
Ha ben de geçtim arkadaşlar. Çok korktum. Gideceğim diye. Ay yine düştüm. Aldı. Özür dilerim. Kaç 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 kaç.
Ben yukarıdayım.
Beni bekle, beni bekle, beni bekle, beni bekle.
Geliyor.
Bırı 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 bırı. Allah Allah Allah. Ne arkamda olmalı.
Atlayan için ben de atlıyorum. Ah! Geliyor, tam dibine atlamış.
<laughs> Arkadaşlar. <laughs> Ay yine düştüm. Allah'ım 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 Allah'ım. Bu nasıl bir oyun? Sen bana sabır ver Allah'ım Allah.
Aa, ben de.
Allah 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 Allah. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Öf. Çıktım çıktım çıktım. Uy.
Ah, geldim.
Allah'ım sen bana sabır ver.
Ha, gittim.
Çok dikkatli. Ah, ben de düştüm. Allah'ım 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 neden düşüyorum hep ya. <laughs> Bu sefer beklenmeden hemen geçeceğim burayı. Tamam. Evet burayı yine.
Hop yık.
Bu sefer beklenmeden hiç uğraşmadan geçtim. Sakin geçeceğim. Kadar bekliyorum sana.
Geldim. Biraz hızlı gidiyor.
Ben buradan geçtim. Aşağı iniyorum.
Aa, ben açmamış.
Tuvalete geldim kanka. Ben tuvalete geldim ben.
Tıklamamışım ya ben.
Aldım küreği.
Tıkladım sanırım.
Küreği değil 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 değil. Değil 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 değil. Haber seni bekliyorum. Tuvalete girip gel buraya.
Abi ben kapıyı açmamışım.
Hayır. Şimdi banyoya gir.
Ben tuvalete.
Hemen banyo. Tuvalete gir ikinci.
Ay
Nasıl ikinciden giriyorsun?
Ne?
İkinciden giriyorsun. Al küreği, al küreği kal. Kışa bekliyoruz.
Aa, çok güzel. Kare. Aa,
Geldi.
Yok.
Gidiyorum hoppa.
Yok.
Ah.
Abi biraz hızlı git.
Ah.
Abi ya ne yapıyorsun?
Allah. Ben yanlış yere atladım.
Abi ne yapıyorsun ya? Beni yandı.
1, 2, 3, 4,
Oy. 5.
5, 6, 7. Hayır.
8, hayır. Abi galiba senin kafan.
1, 2, 3, 4,
Ah, düşürdüm. 1, 2, 3, 4,
5, 6. Hayır.
5. Ah.
1, 2, 3, 4,
1, 4, 1, 2, 3, 4, 5,
5, 6, 7, 8. Evet geçtim abi, geçtim ben.
8, 9, 10.
Gel.
Aa, burada kırık tahtalar var abi, dikkatli ol. Abi ben geçtim gidiyorum. Ay dikenler var.
Bekle benim ya.
Sonra lavlı toplar var. Seni orada bekliyorum.
Öyle ölüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Kız öldü.
Geçtim evet. Bu ne lan? Korktum.
Abi bak zıplıyorum, buradayım.
Ha, aa geçtim. Ha, aa geçtim. Ha. Geçemedim. Şu ağzımı açtım. Ben
Abi açma diyor şoma.
bu sefer geçeceğim. Yine geçemedim ya. Hop 1. Ha, 2. Bu ne ya? Geçemedim. Kaç kere oldu? Allah. Hümli. Şimdi. Tamam. Ben bununla yine biliyorum. Ben karşıya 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 karşıya. Kuş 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 kuş. Ben öldüm ya.
Ben ölmedim. Geçtim. Abi ben bitirdim, sonuna kadar geldim. Ve yine seni bekledim. Ben seni burada da bekledim.
Geçemedim.
Ay. Watch it. Işınlanarak geliyor. Yok ben de.
Allah. Ay ben neyim ya?
Geçemedim mi?
Top geliyor. <clears throat> Geç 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 Barış hadi.
Yok.
Abi.
Geldim. Hadi çıkalım. Evet, ben bu oyunu önceden oynadım. Çok yapamıyorum.
Allah. Ama ben burada
Bir şey kaçmışım var. Kaçmamışım. Hayır ya.
Ben açmışım, ben gidiyorum.
Beni bekle ya.
Şundan
Yiğit'i seviyorum.
Ya duvar var kardeşim orada.
Aa, geldim.
Şimdi.
Tamam.
Hadi gel.
Tamam. Hadi. Hadi.
Hadi.
Hadi. Allah. Hadi. Allah Allah Allah. Hadi. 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 Evet.
Abi yukarı mı çıktı?
Evet.
Beni geçmiş çocuklar.
Gel, seni bekliyorum.
Buna değil. Ama tuşa basma.
Bastım bile.
Yani butona basma. Sadece şu aşağıya indir. En fazla şeyi. Öyle yok.
Aa, bu da çok güzel.
Evet. Go.
Hua.
Hoba.
Hua.
Hoba.
Hua.
Hobacı. Lubacı.
Hoppa. Hoppa.
Hoppa. Hoppa.
Hadi telefonları alalım.
Hop.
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 Hayır.
Hop. Hop.
Telefonları alalım.
Hop.
Eve geldik hadi.
Hop. Hop.
Tamam
Hop.
Hadi geldik hadi. Hadi.
Tam bitiremedim ya.
Evde hadi bak 5 dakika 5 dakika.
Dur, kızıyorum. Hadi.
Hayır ya.
Hadi. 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 Hadi.
Şu hızlıya.
Arkadaşlar, ben kapatıyorum. Yatacağız artık. Görüşürüz.
Bay bay.
Yok, kapatacağım.
İnşallah beğenmişsinizdir videomu.
Ben geçtim abi.
Ver telefonu.